Başkanım merhaba.
Merhaba.
İyisiniz inşallah.
Zeyim.
Allah razı
olsun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Zeyn Muhtar. Zeyn. Akşamın ilerleyen saatlerindeyiz. Seçim ofisimizde Eyyübiye'mizin manevi dinamiği olan ailelerimizin ileri gelenleri, yakınları, mensupları bizleri ziyaret ediyorlar. Destek ifadelerinde bulunuyorlar. Özlem gidermek adına ziyaret ediyoruz diyorlar ve aslında özledikleri Mehmet Ekinci'den ziyade özledikleri Mehmet Ekinci'nin hizmetleridir. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'a doğru giderken Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar, Eyyübiye'de bizler ve diğer ilçedeki diğer arkadaşlarla beraber Şanlıurfa'da yeniden refahın yerelden iktidara yürüyüşünü başlatmış olacağız. Kalkınma yerelden başlar. Eyyübiye'yi refaha kavuşturmak adına, kalkındırmak adına da bize yetki verecek günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Tekrar halkımızın hak ettiği hizmetleri onlara sunmak adına inşallah uğraş vereceğiz, çaba göstereceğiz. Katılımlarıyla, ziyaretleriyle bize güç veren, geleceğe dair bizi ümit var kılan, artarak devam eden bu desteklerle Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ın işaretini de görmüş oluyoruz. Ahd etmişiz. Tek derdimiz belediyeyi halkın belediyesi yapmak, halka hizmet götüren, halkın taleplerini karşılayan, makul, yasal, legal isteklerini yerine getirmektir. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran, güçlendiren Eyyübiye'mizin güzel ailelerin her bir ferdine saygılarımı sunuyorum. Allah'ın izni, onların desteğiyle Eyyübiye'yi, Şanlıurfa'yı hep beraber yeniden refaha kavuşturacağız inşallah. Ayağınıza sağlık.